Değerli katılımcılar, süreyi bir 5 dakika geçmiş olduğumuz için bir an evvel bu oturuma başlayalım istiyoruz. Hoş geldiniz. Bu oturumun ana başlığı HIV-AIDS enfeksiyonu. Geçmişi geleceği diye ele alınacak. Küfür değil bu geçmişi geleceği derken. İki konuşmacımız var. Sayın Profesör Doktor Deniz Gökengin HIV enfeksiyonunun geçmişinden bahsedecek bize. Buyurun Sayın Gökengin.
Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, öncelikle bu konuşmayı yapma fırsatını bana verdiği için Düzenleme Kurulu'na teşekkür ederek başlayacağım. Bugün ben HIV enfeksiyonu ile ilk tanıştığımız 1981 yılından bugüne kadar her yıla damgasını vuran bir veya birkaç olaydan ya da çalışmadan söz edeceğim ve sizleri zaman içinde bir yolculuğa çıkartacağım. Dünya HIV enfeksiyonuyla 1981 yılında yayınlanan bu makale ile tanıştı. Bu makale Los Angeles'ta bir hastaneye yatan 5 erkekten bahsediyordu. Bu 5 erkek Pneumocystis carinii pnömonisi geçirmekteydi ve hepsi eşcinsel erkeklerdi. Ve bunların ikisi çok kısa bir sürede hayatını kaybetti. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin değişik şehirlerinden, değişik hastanelerinden benzer vakalarla ilgili bildirimler izledi. Burada bazı gazete kupürlerini görmekteyiz bunların. Yine eşcinsel erkeklerde görülen pnömoni salgınlarından ve Kaposi sarkomu salgınlarından söz etmekteydi bu haberler. Tabii ki dünyanın ilgisini çekti bu durum. Çünkü Pneumocystis carinii ve Kaposi sarkomu aslında tabii ki görülen olgulardı ama böyle belli bir grupta salgın şeklinde birçok yerde ortaya çıkması önemli bir gelişmeydi ve bununla ilgili araştırmalar başladı. İlk kez 1982 yılında edinilmiş bağışıklık yetmezlik sendromu tanımı, terimi kullanıldı AIDS kısaltmasıyla ve o günden beri de bu terim, tanım değişmedi. 1983 yılına geldiğimizde, şöyle alabilirim herhalde bunu, değil mi? Çok ters oldu çünkü. 1983 yılına geldiğimizde yine bir yayın görmekteyiz. CDC'nin bir yayınını. Bunun sadece eşcinsel erkeklerde değil, aynı zamanda bu erkeklerin kadın cinsel partnerlerinde de görülebileceğini bildiren bir yayındı. Bu da önemli bir gelişmeydi çünkü bunun eşcinsellere özgü bir hastalık olmadığı bu şekilde kanıtlanmış oluyordu.
1983 yılında bir başka önemli gelişme daha oldu. İki ayrı laboratuvarda bu hastalığa yol açan virüs olduğu tahmin ediliyordu. Virüsü izole etme çalışmaları sürmekteydi. Ve Pasteur Enstitüsü bu açıdan daha şanslı oldu. Çünkü 1983 Mayıs ayında Luc Montagnier ve François Barre-Sinoussi Lymphadenopathy Associated Virus adını verdikleri virüsü izole ettiklerini dünyaya duyurdular. Ardından birkaç ay sonra Robert Gallo İtalya'da AIDS etkenini izole ettiğini bildirdi. O da HTLV-3 olarak adlandırdı. Ama tabii ki ilk izole edenler Nobel ödülüne layık görüldüler. 1984 yılında Robert Gallo bu sefer öncülük yaparak HTLV'yi saptayacak tanı testini, ELISA testini keşfetti. Ve Robert Gallo ile Luc Montagnier ortak bir toplantı yaparak izole ettikleri virüsün birbirinin aynı olduğunu dünyaya ilan ettiler. 1985 yılına gelindiğinde artık dünyayı kasıp kavuran bir salgın haline almıştı AIDS ve ilk AIDS konferansı, Uluslararası AIDS konferansı Amerika'da Atlanta, Georgia'da düzenlendi ve bu uzun yıllar boyunca Amerika'da düzenlenen tek konferans oldu. Çünkü Amerika bundan sonra HIV pozitiflerin ülkeye girişini yasakladı ta ki 2010 yılında Obama bu yasağı kaldırana kadar. CDC kanların taranması konusunda bu yıl bir kılavuz yayınladı. FDA ilk ticari ELISA kitine onay verdi ve Rock Hudson, ünlü dizi ve film oyuncusu, AIDS nedeniyle bu yıl hayatını kaybetti. Bu benim için de önemli bir dönüm noktası çünkü ben de HIV'le ve AIDS'le bu haberle tanıştım. Fakültenin son yılındaydım o zaman, tıp fakültesinin. 1986'da AIDS etkeni virüsün adı insan bağışıklık yetmezlik virüsü kısaltmasıyla HIV olarak artık resmen belirlendi. 1987 yine önemli bir gelişmeye sahne oldu. İlk antiretroviral ilaç olan Zidovudin FDA'dan onay aldı. Bu HIV tarihinde ne damgasını vuran önemli bir olay. Aynı zamanda Western Blot doğrulama kiti de FDA onayını bu yıl aldı. Bir AIDS anma battaniyesi oluşturuldu. AIDS'ten ölenleri anmak amacıyla yaklaşık 1920 panel ile başladı bu battaniye ve Washington DC'de bir alışveriş merkezinde ilk kez sergilendi bu tarihte. Ve bu sayı giderek arttı, panellerin sayısı. Günümüzde 50 bin civarında panele sahip ve hiçbir şekilde artık tek seferde bu panellerin sergilenmesi mümkün olmuyor.
Yine bu tarihte AIDS'e karşı ilk aşı insanlar üzerinde denenmeye başlandı. 1988 1 Aralık tarihinin Dünya AIDS Günü olarak ilan edildiği yıl. 1988'de CDC hastalıkla ilgili bilgiler geldikçe kılavuzlar yayınlamaya devam etti. Bu tarihte CDC'nin iki kılavuzu var. Bunlardan bir tanesi Pneumocystis carinii pnömonisinden korunma amaçlı yapılacak işlemler için bir kılavuz. İkincisi de sağlık çalışanlarının insan bağışıklık yetmezlik virüsü ve hepatit B virüsünden korunmak için yapmaları gerekenleri anlatan bir başka kılavuz. 1990'da yine bir kılavuz daha var CDC'den. Bu da mesleki temaslarda temas sonrası profilakside zidovudinin kullanılabileceğine ilişkin bir kılavuz. Bu da yine önemli bir gelişme HIV enfeksiyonunun tarihinde. 1991'de iki önemli ismi HIV ile enfekte olduğunu öğreniyoruz. Bunlardan birisi Magic Johnson, ünlü basketbolcu, diğeri de Queen grubunun solisti Freddie Mercury. Freddie Mercury bu tarihte AIDS'ten hayatını kaybetti ne yazık ki. Magic Johnson daha şanslıydı. O hala hayatta. 1992'de Amerika Birleşik Devletleri'nde AIDS 25-44 yaş arasındaki erkeklerde bir numaralı ölüm nedeni haline geldi ve FDA bu tarihte ilk hızlı teste onay verdi. 1993 yılında yine önemli bir ismin AIDS'ten öldüğünü öğrendik. Dünyaca ünlü balet Rudolf Nureyev hayatını kaybetti ve bu tarihte kadın kondomuyla tanıştık. Yine aynı tarihte AIDS konulu ilk film olan Philadelphia filmi vizyona girdi, Tom Hanks'in oynadığı ve Tony Kushner Angels in America adlı kitabıyla Pulitzer ödülünü kazandı. Bu da yine HIV ve AIDS'ten bahseden bir kitaptı ve daha sonra bunun dizisi de çekildi ve yakın tarihte Amerika Birleşik Devletleri'nde bu dizi gösterime girdi. 1994 yılına geldiğimizde AIDS artık Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan 25-44 yaş arasındaki tüm bireylerde ölümün önde gelen nedeni olmuştu. Bu tarihte perinatal bulaşmanın önlenmesi için zidovudin kullanımı artık gündeme gelmişti ve ilk tükrükte HIV testi FDA tarafından da bu tarihte onay aldı. Yine CDC'nin bir kılavuzunu görüyoruz. Transplantasyon ve insan doku organ aktarımlarında HIV bulaşını önlemek için bir kılavuz bu. 1995 yılı dünyada AIDS tarihine damgasını vuran çok çok önemli bir olay. Bana sorarsanız belki de en önemlisi diyeceğim. Kendi adıma konuşayım. İlk proteaz inhibitörü FDA tarafından onaylandı. Saquinavir'di bu. Ve bu artık AIDS'in seyrini kökten değiştiren bir gelişme oldu.
Yine CDC'nin bir kılavuzu var. Fırsatçı enfeksiyonu, HIV'le enfekte kişilerde fırsatçı enfeksiyonların önlenmesine dair bir kılavuz. 1996 yılında idrarda HIV testi, evde yapılan HIV testleri FDA onayı aldı. Ayrıca da günümüzde çok sık başvurduğumuz önemli bir test olan HIV RNA testi de onay aldı FDA'dan. Ayrıca Birleşmiş Milletler'in bir alt kuruluşu olan UNAIDS bu yılda kuruldu. 1996 yılında ikinci ilaç grubu, yeni ilaç grubu olan non-nükleozit reverse transkriptaz inhibitörlerinden Viramun'un kullanıma girmesiyle birlikte artık karma antiretroviral tedavi dönemi başlamış oldu. Doktor David Ho bu dönemde hit early, hit hard, yani erken vuralım, güçlü vuralım sloganıyla döneme damgasını vuran kişi oldu. Yani tedaviye erken başlayalım, CD4 düşmeden başlayalım ve güçlü bir rejimle başlayalım şeklinde. Ki yıllar içinde bu değişti, değişti, değişti. Günümüzde geldiğimiz nokta yine burası, bildiğiniz gibi 500'ün üzerinde artık yine tedaviye başlar olduk. 1997'de artık karma antiretroviral tedavi standart yaklaşım olmuştu. İlk karma preparat olan Combivir bu tarihte FDA onayı aldı. Ve CDC karma antiretroviral tedavi ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde ölümlerin azaldığını bildirdi. Ama bir yandan da kullanılmakta olan proteaz inhibitörlerine karşı da direnç gelişmeye başladı. Bu tarihte yapılan açıklamada dünya üzerinde HIV'le yaşayan 30 milyon insan olduğu tahmin edilmekteydi. 1998'de günümüzde en çok kullandığımız ve en ayrıntılı kılavuzlardan biri olan Amerika Sağlık Bakanlığı kılavuzu ilk kez yayınlandı ve o tarihten bu yana da önemini hala koruyor. Hepimizin en çok başvurduğu kılavuzlardan biri olmaya devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü 1999 yılında HIV'in dünyadaki ölüm nedenleri arasında 4. Afrika'da ise 1. sırada olduğunu bildirdi. Ve bu tarihte Vaxgen aşı çalışması Tayland'da başlatıldı. 2000 yılında Birleşmiş Milletler Genel Oturumunda Milenyum hedeflerini belirten bir deklarasyon yayınlandı ve bu hedeflerden bir tanesi de burada gördüğünüz gibi HIV, AIDS, sıtma ve diğer enfeksiyon hastalıklarıyla mücadele idi. 2001 yılında da HIV-AIDS için bazı taahhütlerde bulunuldu yine genel oturumda. Bu taahhütler özetle şunlardı: İnsanların enfeksiyondan korunmak için ne yapmaları gerektiğini bilmelerini sağlamak, anneden bebeğe bulaşı engellemek, enfekte olan herkesin tedaviye ulaşmasını sağlamak, hastalığa çare ve aşı bulmak için 2 kat daha fazla çalışmak ve yaşamları AIDS nedeniyle sarsılmış tüm insanlara yardım etmek. Bu tarihte aynı zamanda jenerik ilaç üreticilerinin az gelişmiş ülkeler için düşük fiyatlı ilaç üretimine izin verildi. Çünkü bu olmasaydı Az gelişmiş ülkelerde HIV salgınını durdurmak, dolayısıyla dünyadaki HIV salgınını durdurmak mümkün olmayacaktı. Ülkeler bunu artık anlamışlardı. Diğer firmalar ise orijinal ilaç üreticileri de bu olaydan sonra, bu kabulden sonra az gelişmiş ülkeler için ilaç fiyatlarını düşürme kararı aldılar. Ve Doha Deklarasyonu'yla gelişmekte olan ülkelere jenerik ilaç satın alma ve üretme hakkı verildi. 2002'de hükümetler, sivil toplum örgütleri, özel sektör ve etkilenen tüm toplumların ortaklığı ile küresel fon kuruldu ve o tarihten itibaren az gelişmiş, kaynağı yetersiz olan ülkelere pek çok kaynak sağlayarak HIV salgınıyla mücadele edilmesine önemli ölçüde katkıda bulundu bu fon. 2002 yılında parmak kanında hızlı test kiti FDA onayı aldı. Ancak bu dönemde yan etkilerin çok fazla olması, eski ilaçları hatırlıyorsunuz, ve ilaç direncinin giderek artması nedeniyle erken vuralım, güçlü vuralım stratejisi sorgulanmaya başlandı. Acaba daha düşük CD4 düzeylerinde mi başlasak daha iyi olur düşüncesi egemen olmaya başladı ve o tarihlerde HIV alanında çalışan meslektaşlarım hatırlarlar, CD4 350'nin altına inmeden tedavi başlamıyorduk. 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri az gelişmiş ülkelerde HIV salgınına müdahale etmek için ve destek olmak için PEPFAR programını kullanıma sundu. Bu 5 yıllık 15 milyon dolarlık bir plandı. Aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü üyesi 192 ülkenin işbirliği ile 3x5 Initiative adı verilen 2005 yılına kadar 3 milyon insanın tedaviye ulaşması girişimi de start aldı 2003 yılında. Bu yılda daha önce başlamış olan VaxGen çalışması sonlandı ve ne yazık ki beklenen olmadı. Plasebo'ya göre anlamlı bir fark elde edilemedi. Aşının koruyucu hiçbir etkisi yoktu. 2004 yılında hızlı testte tükürük kullanımı FDA tarafından onaylandı. Ve ayrıca FDA sabit dozlu kombinasyonların da onay sürecini bu tarihte hızlandırdı. 2005 yılında Küresel Fon, UNAIDS ve Dünya Sağlık Örgütü tedaviye ulaşan insan sayısının 2004 sonu itibariyle 700 bin olduğunu ve 2005 yılına kadar 3 milyon insanın tedaviye ulaşması girişiminin ne yazık ki başarısızlıkla sonuçlandığını açıkladı. 2006 yılı HIV/AIDS'in 25. yılıydı. Bu tarihte yine CDC'nin önemli bir kılavuzu var. Sağlık çalışanlarında erişkin, ergen ve gebe kadınlar için HIV testlerinin nasıl yapılması gerektiğine dair bir öneri bu ve bu tarihte Amerika Birleşik Devletleri sağlık kuruluşlarına başvuran herkese HIV testi yapılması gerekliliğini başlattı. Avrupa hala o aşamada değil.
2006 yılında önemli bir başka çalışma var. Afrika'da cinsel yolla bulaşan enfeksiyon öyküsü olan erkeklerin sünnet derilerinde Langerhans hücreleri ve makrofajların çok sayıda olduğunu gösteren bir çalışma ve bu da kişinin HIV'e daha duyarlı olmasına neden oluyor. Yani cinsel yolla bulaşan enfeksiyon olan kişilerde HIV bulaşmasının daha fazla olduğunu gösteren bir çalışma ve bunun ardından erişkin erkeklere sünnet uygulaması HIV'den korunmada önemli bir yöntem olarak kullanılmaya başlandı. 2007 yılında da UNAIDS ve Dünya Sağlık Örgütü sağlık kuruluşlarında HIV testlerinin ve danışmanlığının nasıl yapılması gerektiğine dair bir ortak kılavuz yayınladılar. 2008 yılına gelindiğinde PEPFAR programı başarıyla devam etmekteydi. O nedenle 5 yıl daha bu program uzatıldı. 2009 yılında UNAIDS bütün bu çabaların sonucunda son 10 yıl içinde yeni enfeksiyonlarda %17 azalma olduğunu duyurdu. Ama buna karşılık Doğu Asya'da %25 oranında bir artış söz konusuydu. 2009 yılında çok önemli bir çalışma daha yayınlandı. Bu da yine HIV tarihine damgasını vuran mihenk taşı diye niteleyebileceğimiz çalışmalardan bir tanesi. Kök hücre nakli yapılan bir kişide nakil yapılan kişinin delta 32 mutasyonu olması nedeniyle hücrelerinde HIV'in kontrol altına alındığını bildiren bir çalışmaydı bu ve bu çalışma daha sonra belki de Bilgül'ün anlatacağı pek çok şifa ile ilgili çalışmanın temelini oluşturdu. Bu da HIV'den kurtulmadığını bildiğimiz Timothy Brown. 2010 yılında bu sefer temas öncesi profilaksi çalışmaları gündeme damgasını vurmaktaydı. Bu kadınlarda tenofovir jelin HIV'den korunmada önemli bir yöntem olabileceğine dair sonuçları olan bir çalışma. HIV edinme riskinde tam kullananlarda %54'e kadar varan bir azalma olduğunu ortaya koyan bir çalışma. Yine aynı tarihte erkeklerle seks yapan erkeklerde de temas öncesi profilaksinin HIV enfeksiyonunda %44 oranında azalma sağladığı gösterilmiş oldu. 2011 yılındaki HPTN 052 çalışması, eminim hepiniz bunu biliyorsunuz. Serolojik açıdan benzişik olmayan çiftlerde tedaviye erken başlanmasıyla geç başlanmasının kıyaslandığı bir çalışma ve erken başlanan grupta kendi partneriyle bağlantılı HIV bulaşı sadece bir vakada görülürken geç başlanan grupta bağlantılı geçiş sayısı %27 bulundu ve ikisi arasında anlamlı düzeyde bir fark olduğu gösterilmiş oldu. Bu da korunma amaçlı tedavi kavramının gündeme girmesini sağladı bu çalışma.
2011 yılında Timothy Brown artık HIV'den tamamen arınmış olarak ilan edildi. Hiçbir şekilde HIV enfeksiyonu nüksetmiyordu bu kişide ve dediğim gibi şifa ile ilgili çalışmalar bu yayından sonra giderek hızlandı. 2012 yılında heteroseksüel erkek ve kadınlarda antiretroviral temas öncesi profilaksi ile ilgili bu yayında hem tek başına tenofovir hem de tenofovir emtricitabin ile %67 ile %75 arasında bir azalma sağlandığı gösterildi ve plaseboya göre bu ikisi de çok anlamlı ölçüde farklıydı bulgular ama bu iki ilaç grubu arasında önemli bir farklılık yoktu. 2012'de yine önemli bir gelişme daha oldu. DHS kılavuzu, Amerika kılavuzu çok yüksek kanıt düzeyinde olmamakla birlikte CD4 sayısı 500'ün üzerinde olan herkese tedavi başlanması önerisini kılavuzuna yerleştirdi. Avrupa kılavuzları bunu çok sonra takip ettiler. Ve 2012 yılında tenofovir emtricitabin temas öncesi korunmada kullanılmak üzere FDA onayı aldı. 2013 yılında dünyada 35 milyon kişinin HIV ile yaşadığı tahmin edilmekteydi ve 2001 ile 2013 kıyaslandığında yeni HIV enfeksiyonlarında %38 azalma olduğu ilan edildi. 2014 yılında UNAIDS yeni bir hedef koydu. 2020'ye dek HIV ile enfekte olanların %90'ı enfekte olduklarını bilecek. Enfekte olanların %90'ı tedaviye ulaşabilecek ve tedaviye ulaşanların da %90'ında virolojik başarı sağlanacak hedefi. 2015 yılında yine çok önemli bir çalışmanın sonuçları yayınlandı. START çalışması bu bütün kılavuzlarda önemli değişiklikler olmasını sağladı. Gördüğünüz gibi erken tedavi ile geç tedavi arasındaki farka bakıldığında ciddi AIDS ile ilişkili olayların sayısında erken tedavi alanlarda geç tedavi alanlara göre önemli bir farklılık elde edilmiş oldu ve bunun ardından bütün kılavuzlar ilk defa tarihte fikir birliğine vararak CD4 sayısı kaç olursa olsun tüm HIV pozitif kişilere tedavi başlanması önerisinde birleştiler. 2015 yılında bir başka önemli çalışma daha yayınlandı. IPERGAY çalışması. Yine temas öncesi profilaksi ile ilgili bir çalışmaydı ama diğerlerinden farklı olarak cinsel eylemle bağlantılı bir profilaksi öngörülmekteydi. Cinsel eylemden önce ve sonra belli sayıda tablet alarak profilaksinin sağlandığına ilişkin bir çalışmaydı. Ve yine burada gördüğünüz gibi HIV insidansında Tedavi kullananlarda, temas öncesi profilaksi kullananlarda %86 azalma olduğu belirlendi. Ve bir enfeksiyonu önlemek için de bir yıl boyunca tedavi edilmesi gereken kişi sayısı 18 olarak saptandı ki bu son derece maliyet etkin bir yöntemdi. 2016 yılında bir başka çalışma, PROUD çalışması, bu da temas öncesi profilaksiye ilişkin İngiltere'den bir çalışma. Burada da tenofovir kullanan grupta temas öncesi profilaksinin etkinliği %86 bulundu ve bu çalışmanın önemi gerçek yaşam koşullarına uygun olarak tasarlanmış olmasıydı. Ve yine burada da profilaksi alması bir enfeksiyonu önlemek için bir yıl boyunca profilaksi alması gerekenlerin sayısı 13 bulundu. Bu da yine son derece maliyet etkin bir çalışma. Şimdi 2017'ye kadar getirdim. Bundan sonra sözü ben Bilgül'e devredeceğim. O da gelecekte bizi nelerin beklediğini anlatacak. Ama yine UNAIDS'in bir hedefi var. 2030 yılına kadar dünyadaki HIV ile yaşayan tüm insanların şurada tedaviye ulaşmaları, yeni enfeksiyon sayısının keşke sıfıra indirebilsek ama en azından 200 bine inmesi, AIDS ile ilişkili ölümlerin yine keşke sıfırlayabilsek ama en azından 200'e inmesi ve AIDS'e doğru bir yanıt verebilmek için yapılacak yatırımların 32 milyar dolara yükseltilmesi hedefini koydu. Bakalım Bilgül bize ne diyecek, bu hedeften ne kadar uzağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.